Kaç zaman oldu beklenir oldun. Günler geldi, geceler geçti. Aktı mevsimler ardı sıra. Belki de kavuştuk son asra. Sen gelmedin hala. Gözlerimiz ötelerden süzülen her buluttan muştular bekler oldu. Yağmurlar geçti, seller geçti, tufanlar geçti. Duruldu sular zeminimizde. Güller açmaya saatler kala. Sen gelmedin hala. Yetmedi mi bu kadar yaşattığın sensizlik? Yetmedi mi bunca kaldığımız başıboşluk? Hiçbir iz seninki olmadı. Hiçbir ağlayış seninki olmadı. İnan. Yusuf'una ağlayan Yakup gibi bu gönüller sana hiç ama hiç doymadı. Zarif gül edanı seyretmek, sesini duymak, adını anmak başkaydı. Kim yürüse, kim ses etse, kim ağlasa, biz seni ararız hala. Yokluğun gurbet kıldı yurdumuzu, hasret kaldık bir nazarına. Bülbül dünden razıdır, gül de bir kuru dala. Biz seni ararız hala. Karanlığa girdi yine zaman. Geceler ağarmaya nur arar. Uykudan bir hal düştü gözler, hayat muhtaç nehara.
Kelebek kanatlı gönüllerde kalmadı tahammül. Mesafeleri aş da gel, geç olabilir bahara. Ümitlerin kalmış mıdır görüşmeye başka zamanlarda? Biliyor musun ki görüşmeye imkan kalmış mıdır hala?